Gavatizm saygıyla sunar. Merhaba arkadaşlar, Gavatizm kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere Corel VideoStudio Pro X8'i tanıtacağım. Çok güzel bir program. Daha yeni tanıttım. Çektim videoyu ama nedense olmadı. Video yarım yamalak oldu. Size tavsiyem, video çekerken şu mouse'la gösteremem. Şu mouse'un sol tarafında kırmızı düğme var. Ben bunu Corel'in kendi video çekme editiyle çekiyorum. Ve size tavsiyem, lütfen buna karışmayın. Karşınıza ekran geliyor. Ve bu ekran kapatıyor. Videoyu durduruyor. Böyle bir dezavantajı var bunda. Size tanıtayım. Capture dediğiniz zaman Capture doğru mu bilmiyorum. Burada Screen Capture <laughs> doğru mu bilmiyorum ama burada tik <laughs> işte bu dediği şey ekran çekme. Yani video çekebiliyorsunuz. Yani bir Fraps gibi düşünün. Fraps'tan daha iyi bir program gibi düşünün veyahut da düşünmeyin çünkü öyle. Onlar sizi ilgilendiren bir şeyler değil. Onlara daha çok var. Gerek yok onlara. Şimdi zurnanın zor yere geldik. Burası size verilen introlar. Intro bildiğin intro. Ah, intro. Ses yok, soluk yok. Bu da size verilen müzikler. Değil mi? Güzel güzel. Şimdi bir tane müziği alıp şuraya koysak. Bir tane introyu da, vay be, basılı tutunca ayarlayabiliyormuşuz. Bunu daha yeni keşfettim. İyiymiş. Introyu da buraya koysak. Şunu, müzik çok uzun geldi abi. Şu müziği biraz, müzik değil ya, müziği biraz şöyle kıssak. Tam şu hizaya değil. Şöyle. Abi hadi. Heh, şöyle yeter. Yapsak. Ve şuna tıklasak. Müzik çalmaz mı? Ve çalmaz. Niye çalmaz? Çaldı ama size tavsiyem bunu uygulamayın. Müziği kendiniz ayarlayabilirsiniz. Nasıl koyabilirsiniz müzik mesela? Şuna şöyle tıklayın.
Müziği nasıl kendiniz koyarsınız? Bakın şurada dosya var gördüğünüz gibi. Buradan masa üstünüze bilgisayara gelin. Buradan <laughs> müzikle biraz şey ama buradan mesela şunu koyabilirsiniz. Bunu şöyle alıp şuraya koyabilirsiniz. Gördüğünüz gibi çok güzel bir şey oldu. Çok güzel intro yapabilirsiniz ama telif hakkı yiyebilir bu hurradan dolayı. Böyle delete edip kaldırabiliyorsunuz. Bunu bilmeyen yoktur. Bunu da böyle delete edip kaldırabiliriz. Yani ekranı temizleyin veyahut da çok uğraştınız, İstemiyorsunuz ekranı hemen temizlemek istiyorsunuz. File deyip New Project dediğiniz zaman hayır deyin, kaydetmeyeceksiniz. Ve yeni bir projeniz burada. Burada da hazır introlarımız var. Bu introdan çok aile albümüne benziyor. Şunu ben beğendim. Çok beğendim. Bunu nasıl editing yapabiliriz? Hemen bunu şuraya alalım. Burada gördüğünüz gibi burası başlama noktası. Burası en sonunda biten yere koyacağımız resim. Örneğin şununla başlayalım. Şuraya bir resim koyak abi ya. Değil mi? Resimsiz olmaz. Şuna bir fotoğraf koyalım. Ben örneğin şu. Yani siz yine masa üstünde seçebilirsiniz. Tamam. Şuraya yerleştirebiliyorsunuz böyle yaparak. Ya da oku falan. Oku boku <laughs> yerleştirebiliyorsunuz. Yani çok güzel bir özellik. Yani anlatamam yani. Çok güzel bir program daha doğrusu. Video Studio'ya gelin. Tıklayın şöyle. Şuna da tıklayın. Burada videonun kanalınızın ismini yazın. Çok buradan seçebiliyorsunuz tabii. Onlara yaparsınız kendiniz. Anlatmaya gerek yok. Yani böyle dümdüz yazılar da yok. Şekilli şukullu yazılar da var. Yani gördüğünüz gibi. Ya böyle değil ha. Sarı kırmızılı var böyle. Ya çok güzel yazılar da var yani örneğin. Şimdilik böyle bir gösterme amaçlı koyalım. Koyalım. Alın size intro. Yani bundan güzel anlatılır mı bir video? Çok güzel. Şimdi deriz ki ben bunu yaptım kardeşim, nasıl kaydedeceğim? Direkt buna gelip Avi'yi seçip kaydedeceğiniz yeri seçip start deyip kaydetmeye başlayabiliyorsunuz. Bu kadar basit arkadaşlar. Basit arkadaşlar. Basit. Ben bunu nasıl yapacağım ya? Kapa la kapa. Kaydetme lan, istemiyorum. Neyse. Ha, SC ileymiş, tamam. Tamam. Şimdi size son bir şeyimin bir hatırlatmam olacak. Benim gibi video çekiyorsanız videonun kaydolacağı yer şu ilk baştaki burası. Yani onu da hatırlatayım. Neyse, beğendiğiniz için teşekkürler. Değil, teşekkürler değil. Size video editi göstermedim. Şunu bir açalım. Mesela video nasıl düzenlenir onu göstereceğim size. Onu göstermeyi unuttum. Ama ondan önce bir yeni proje yapalım mı? Evet. Gördüğünüz gibi. Bunu nasıl düzenleyeceğiz? Yani burada bunu şuraya alıp da düzenleyebiliyorsunuz videoyu. Buraya videonun arka plan yapabilirsiniz. Şuralardan yazıları gösterebilirsiniz. Şurası arka plan oluyor. Şuradan videonun nasıl olacağını gösterirsiniz. Yani renkli mi işte, yani nasıl olacağını. Bu da hiç kullanılmayan şekillerin girişatları. Şekiller nasıl gitsin, böyle mi, böyle mi, böyle mi? Yani video editi de çok kolay. Onu da siz kendiniz yaparsınız. Atmaya gerek yok. Neyse arkadaşlar, beni dinlediğiniz için teşekkürler. Kanala abone olmayı unutmayın. İyi günler, iyi oyunlar.